Evet, Tuzla'dan çok kıymetli misafirlerim var. Bugün inşallah onlara Hatay usulü saç kavurma yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Nusret'ten sonra Türkiye'de Rahmet. Rahmet'in kendi ürünleri bunlar. Ette ne kadar çok soğan olursa Mehmet abi o kadar lezzet olur. Bizde diyor Kırıkhan'a gel ciğerimi ye. Genelde saç kavurmalarda bu lezzet sırrı kimse açıklamaz ama bu Rahmet'in özel ürünü. Bismillah.
Milli Eğitim'de var ya.
Daha veriyorum abi.
Afiyet olsun bize. Çok güzel.
Afiyet olsun abi. Verin oraya.